İslam abi o gün pederle kavga ediyoruz tamam sonra ben bu pederi kaldırdım yere bir attım doğdum sonra uyurken bir caklamış babanızı dovun sonra uyumayın beylerse.
<laughs> Baba sever de siker de bıçakları ne yapacağım?
Abi para bitti abi burnuna ayrı bir beden oluştur isim ver.
<laughs> Burnuna bir isim ver. Burnumun adı olması gerekseydi adına ne koyardım? Boron. Boron elli üç. Boron. Boron olurdu. Boron. Burun yerine Boron derdim. Boron. Boron kardeşim günaydın. O da bana derdi ki günaydın. Nasılsın? Gel kahvaltı yapalım birlikte. Ama çay lütfen haştak olmasın. Burnumun ucunu yakıyor derdi. <laughs> Oğlum genelde burnum yanıyor çay çok çok limitli. Mesela çayı şuraya kadar koyduğum zaman burnumu şöyle lak diye içeride, anladın mı? Direkt burası kıpkırmızı olur. Bazen belki görmüştür.
İslam abi M dörtteki skin'i çok beğeniyorum. Diğer skinlerini de seviyorum. Özellikle C S'e girdiğim zaman skinli oynamayı çok seviyorum, saygılar.
E ne demek kardeşim, benim sikimlerim bir numaradır. Hele ki parladığı dönemlerde, yani C S ikiden ve sabah ki saat sekiz civarlarında parladığı dönemler. Hele o anı görsen o skinler var ya. O skin için canı verirsin sen. Şu taraftaki yoğunluğu görüyor musunuz? Bak şu taraftaki yoğunluğu gördün mü? Burası ot kolonisi. Şu taraftaki yoğunluğu gördün mü? Bu da Amınoğulları kolonisi. Ortada da ben varım. Gördün mü?
Efecan Discord sohbet odası ondan selamlar diliyorum abi falanı bölüm idare et para gönderiyoruz beğenmiyorsun.
Vay amına koyayım lan. Vay!
Dök vek vek.
Lan! Lan oğlum parasını değilim. Ulan oğlum bir şey anlatırken maaş atılmasını sevmiyorum.
Şimdi.
Allah'ım sadece diyorum.
Naber kanks naber kanks naber kanks.
Çok iyiyim kanks. Bak şimdi ne dedim ben demin sizi? Ha bu taraftaki yoğunluğu gördün mü? Tam ortadayım. Ama zirvedeyim, gördün mü buraya? Çok güzel.
Şimdi.
Sendeyiz kanks.
Abi askerliğini yaptın mı, yaptıysan askerde burnunu tam kuncu olarak kullandılar mı?
E benim ama olarak kullandık. Bunu epey ama olarak Suriye sınırından panzer olarak kullandık. Saksavar, koruma kalkanı, her açıda kullandık.
Amına kodumun nefesi ya. Lan oğlum siktir git ya. Siktir git.
Efecan Discord odası sohbet odası ondan selamlar dilerim, gel odaya bir selam ver git be abi, yirmi saniyeni almaz kurban olayım be aa.
La oğlum burası ne lan bu selam verme merkezi mi kardeşim buraya? Burası yayın platformu, burası eğlence platformu, burası benim yeteneklerimi gösterdiğim bir platform. Şuna bak salyam aktı ya. Kardeşim seni başlatıyor mu başlatacağım ha. Lan Azerbaycanlı. Şşt lan. Lan.
Evet tamam, buradayım buradayım.
Sizin orada hiç espri mespri var mı?
Evet.
Böyle herkesin aynı espriyi kullandığı bir şey var mı? Mesela bizim orada şey var. Sen anlatırsan ben de anlatsam.
Ee, bizde mesela ne dediğin zaman zart falan diyorlar işte. Klasik ülke olarak çoğu adam bunu kullanıyor. Böyle bir espri gibi.
Eee, mesela benim bir tane Azerbaycan'ı sikiyor. Şöyle bir şey diyor bana. Doğru mu değil değil mi? Bana bunu de. Bir tane Azerbaycanlı daha var. Tamam mı? Sana benziyor. Ay amına koyayım ya. La yeter ya. La atmayın mı la. Bak şey. Aa, çocuk bana şey diyor. Çocuk on beş aydır beni abonelik al, tamam mı? Bana şunu diyor.
Tamam.
Bizim orada diyor kart şey yap yasakmışsın orada kredi kartı. Doğru mu ya da yanlış mı?
Kredi kartı yasak değil, yok.
Tamam. Sikilmişiz, anladım. Bana şey diyor, ben Azerbaycan'ım, bizim orada kart yasak, bana abonelik kodu versene. Hep böyle on beş ay yaptı bana amına koyayım. Bak Kurtlar Vadisi benim en sevdiğim dizi. Ezel iki oldu. üç. Teletabiler, bak bu şaka yapmıyorum gerçekten. Teletabileri çok severdim. dört. Komik gelebilir ama Sihirli Annem'i de severdim. <laughs> dört. Yarın komik olan ne? Sikik. Komik ne? Bu dizi, hikaye. Türkçe konuşma Azerbaycanlıca.
Yaxşı.
<laughs> sen, sen beni yönetsene, ben sen beni yönet, ben şey takılı, tamam mı? Beni yönet, sen konuş. Ben konuşmam, ben shut the fuck up. Tamam ben bir malım. Oynat, beni yönet.
Azerice değil mi?
Evet evet beni, evet evet herkes bilir, herkes bilir.
Azerice. Tamam. Tamam. Ee, Sağdan iki tane ses gelir. İki adam sesi gelir. Safe. Safe gedək ən yaxşısı.
Arkanda rahat olabilirsin. Sen devam et.
Maşın maşın var. Maşın var arabaya. Maşın var. Yok. Safe uzaqdadır biraz. Anlıyor musun beni abi?
Ben ben oğlum benim ben sana bir şey diyeyim mi? Benim dedemin dedesinin dedesinin dedesi Azerbaycan iki hafta kalmış. Öğrendiği bilgiler bizimkilerin aktarmış, benim de az çok var.
Ha.
Devam et sen.
Bu evi lootlayak yoksa yok.
Ha ha aynen lütfen lütfen çeker.
Bu. Bunu. Bunu.
Girelim. Lütfen ihtiyacımız var gel.
Tamam.
Ama adam olma nasıl yüksek. Gel.
beş elli altı cüllem var. Biraz.
Şimdi cürbe, cürbeye ihtiyacım var. Al sana cürbe. Al. elli beş tane cürbe attım.
Cülle cülle cülle.
Cürbe tamam işte, cürbe attım sana.
Tamam.
Lo! Şey yap, dipçik var burada, dipçik gel.
Abi havaya bakarken bulutları görebiliyor mu?
Tamam.
Burnun engellemiyor deme abi, çünkü burnun iki oda bir salon gibi de bu arada abi yanan bir savaşçıydı.
Geldim.
<laughs> Anam bir savaş.
Bakalım. Aa,
İhtiyacın var mı buna? Ben de dört x var, vereyim mi sana?
yok yok, bunu eklesin.
Ha bu nasıl?
Yok, altı x bul. altı x tapmıştım ben e, o düşmanlardan.
Türkçe yok. Türkçe yok. Türkçe yok.
altı x aynı aynı.
Aynı mı? Aa, tamam.
Aynı de aynı de. Aynen.
Tamam ben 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 ne bileyim oğlum. Dedim ya sana, dedim iki hafta kalmış orada diye. Diye ben Ecel. Efendim.
İslam abi. İslam abi silah. İslam abi silah vereyim, silah vereyim. Buyur abi. Popüler silah buyur abi. Buyur abi.
Ya seni ben a senin ben ağzını yerim ya.
Ben gidiyorum abi.
Senin ben ağzını buraya giriş.
Silah abi sana.
Burada çıkış yok.
Ben silah vereceğim abi.
Buraya girdin mi geri çıkamazsın.
Abi.
Buraya girdin mi geri çıkamazsın.
Tamam abi.
Masanın üstüne çık, masanın üstüne çık çabuk.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Tamam abi. Tamam abi.
Ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet.
Tamam abi ben Mehmet.
<laughs> Ben de ya oğlum Mehmet siktir git. Ben Mehmet.
Ben Ahmet, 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 Ben Ahmet.
Ben de Mehmet. Ahmet memnun oldum birader.
Ben de, ben de Ahmet, ben de Ahmet.
Ahmet memnun oldum.
Ağzımdan kaçtı.
Ananı sikersem görürsün ağzından kaçmayı.
Şşş, lan kimsin sen lan? Pezevenk.
Discord ismini söylesene.
En üst kat.
Discord'um yok reis.
Kuçum gel.
Discord'um yok.
Discord'un yoksa da
Kuçum.
Sk Skype gel, Skype gel.
Kuçum gel gel.
Kuçum gel.
Gel gel kuçum.
İs- İslam nerede? İslam nerede İslam? Ha? Geçen beni dur İslam.
Bu burada burada bak altımızda ya. Bak ya bak bak.
İslam. İslam.
Nasıl bakıyor bize bak bak vallahi bak val.
İslam. İslam seni İslam
ben, ben, ben Ahmet, ben
Ne kadar büyük bir e-sporcu.
bak. Pezevenk. Hileci pezevenk.
Ya Ahmet siktir git.
Ya nasıl da hile kullanıyor şuna bak.
ben Ahmet, ben Ahmet.
Tamam ya ana kavatlar ya.
Abi yeni güncellemeyle P U B G'de F üç F dört bir de alt tuşuna aynı anda basınca oyunun görünüşü değişiyor.
Ne? Hapsi at F üç F dört. Bu ne amına? Ay piç. Böyle direkt mi kapatıyor? Oha. Bu at F üçte ananı sikeyim. Çok kötü tongaya düştüm. Aslında at F dört. F üç işin ipucusu amına koyayım. Ya ananı sikeyim ya. Benim ne malım amına koyayım. Zaten daha yeni düştüm. Ben F üç ile birlikte havalı oldu sandım, o yüzden şey ettim tam tam. Ben hastayım oğlum, bana iyi davranın bak. Acı kahve falan içtim bak, falıma bakmak ister misin? Rix hiçbir zaman anlatacak bir şey değildir.
Adamı gördüm. Adam alandan böyle paytak paytak koşarken bir şey sikeceğim. Bu... Ulan tam ayım aldıydı piç. Bana ateş ettim böyle dedi ki. Senin anan da bir dansçıydı. <laughs> Götemer. <laughs> Ne güzel dans ediyorsun.
<laughs> Senin anan da bir dansçıydı.
Ha. Seninki daha iyi dansçıydı oğlum.
Seninki dansöz kral.
Yeah, yeah, player, player. Mua.
Mua.
Mua. Yiğitim. Mua, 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 mua.
Че за чайки?
Yeah. Kulak, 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 kulak. <laughs> Ya takım harika ya.
Че, five A P?
Yeminle takım harika ya. Benim gibi falan hepsi.
Нормально.
Блин.
Hey team, Echo, okay, Echo, Echo. You're gonna Echo, okay.
Okay, okay.
One game, Echo is mid lane, smoke, mid lane, smoke, go, go and rush, okay?
Box, granite.
Go and rush. Come here, follow me. Thank you. İşte yeah, captain, I'm captain, professional captain, come here, follow me, yeah. Good, yeah. Come, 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 come.
Слава Україні!
Tut, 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 şşş, şşş. Gel, gel, come, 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 mucuk, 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 gel, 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 mucuk, mucuk. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel, abi, follow me, follow me.
Ты говоришь, я псих...
Да.
S P B, go, go, gel, gel, gel.
Ладно.
Gel, gel, follow me, go, rush. Ananı sikeyim, no! Ulan ne adamsın be?
Tunnel one. I waiting, I waiting.
Lan, Vilo.
Oh.
Wish. No, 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 no.
А я убил, а я убил.
Yeah, okay, okay, funny game, man. Relax. No, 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 no. No, no, no. Wish, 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 wish.
Oui, oui.
Wish, wish, no, no. Wish.
Kaos çıktı.
Ben bir ara şey yapardım. Benim gibi yapan var mı hiç bilmiyorum ama. Mesela benim başım ağrıdığı zaman, götüm ağrıdığı zaman, dizim ağrıdığı zaman ya da bir yerden atlayıp çubuğu bacağıma soktuktan sonra şöyle oluyor. Mesela sağ bacağım ağrıyor. Bak bir tane çizgi filmde çok etkilenmiştim. Bak mesela bu senin damarın, tamam mı? Bu senin damarın. Ben anlatsam bakayım aranızda büyükleri var mı? Büyükler varsa ben mevzuyu çaksak. Mesela buradan düşman bölük geliyor ya. Tamam, buradan düşman bölük geliyor değil mi? Burada da senin kromozomların geliyor. Yani senin koruyucuların. Yani koruyucu maddeler neydi lan? Yuvarlak.
Akı var.
En son ne zaman birinci oldun meke seviliyorsun iyi iyi İslam M M.
Kanka bu hafta hiç birinci olamadım. Ama koy götür. Mesela sarılar hakkı var ya. Mesela ben onları yönetiyordum, tamam mı? Başlarında ben vardım. Gözlerimi kapatıp onlarla savaşıyordum, tamam mı? Mesela elimde kılıcım vardı. Ya hak diyordum, hak yuvarlarımı arkaya alıp direkt bunlarla savaşırdım. Mesela gözlerimi kapatırdım böyle. Aa, oh, oh. Sonra ağrısı geçerdi. Ya ben gerizekalıydım ya da çok taktiksel bir strateji uyguluyordum orada. Bana yardımcı olan tüm kardeşlerime buradan çok teşekkür ediyorum. Kardeşlerim iyi ki varsınız. Böyle güzel bir günde şu fotoğrafla birlikte beni neşelendirdiğiniz için <laughs> gerçekten çok sağ olun. Yani bunu yaparken umarım çok düşünmüşsünüzdür, tamam mı? Amcıklar size.